Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ee, boş dünyadayız. Yani sıfır dünyam var arkadaşlar. Yeni çünkü. Survivor modda oynayacağım. Hiçbir seed yazmayacağım arkadaşlar. Ya da yazsam mı? Yazayım mı? Yazacağım lan. Aa. Evet yazdım arkadaşlar. Niye bu kadar saçma oldu? Şöyle yapayım. Ne güzel. Gün doğumu mu? Bakalım. Şöyle ilk başta direkt ben koyun öldürmek istiyorum abi ya. Gel lan. Sesini biraz kısayım. Beni duymuyorsunuz yok sonra. Abi seviyorum ya. Ama çakma bu. Diğer Minecraft'ım vardı arkadaşlar. A P K'dan yüklemiştim. Aşırı derece donduğu için artık oynamıyorum yani, sildim. Şimdi mal niye sildin? Mal niye sildin? Donsa da bir şey olmazdı gerçek Minecraft'ta. Yani oyuna bile giremiyorsun. Oyunu seni almıyor yani. Çıkış yapıldı diyor. Bu arada imleci bir koyayım ya. Tamam. Başta bir crafting table yapacağım. Ardından çubuk yapacağım ve kazma, balta, kürek yapacağım. Ardından ise yatak yapacağım. Sıkıcı. Tamam. on altı tane. Hop. Hop. Ya ben niye şey yapamıyorum bir türlü ya? Hı. Tamamdır. Çık. İlk başta bir yatak yapalım. Yatağı kurtaralım. Hop. Hop. Bir tane kürek lan. Tüh. Son bir tane ağaç lazım arkadaşlar bana. Ne yapıyorum ben? Neyse bir şey olmaz ya, yapmayız. Kendim artık göstermeyeceğim. Şimdi onu satayım. Ben niye bu kadar çok acıktım? Zorluğum kaç ki? Bir tek kapatırız. Biz de bir tek kapatırız, çok mu zor?
Arkadaşlar bu ikinci mi üçüncü mü ne Minecraft videosu çekişim. Oo maden maden maden. Taş devrine geçip demir arayacağız. Ama benim ilk önce ağaç kasmam lazım. Yoksa hiçbir bok yapamayız. Arkadaşlar zaman çok çabuk geçiyor. Video hemen üç dakika yirmi saniye oldu ya. Bu ne? Çok hızlı. Şu ağacı kırsam yeter galiba, tamam. Direkt maden, direkt maden. Çevir şunları. İki tane çubuk yap. dört sekiz zaten. Şöyle neredeydi? Buradaydı. De. Başta bir kömür bulsam ne iyi olur ne iyi olur. Ama o maden de ne büyükmüş lan. Şuna bak. Git git bitmiyor. Böyle maden içine sıçayım ben. Bu maden mi abi ya? Küçük bir yer vardı. Orası galiba tam maden. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Şöyle taşlarımızı kasarım. Taş devrine geçsek yeter. Küreğimi de yaptım arkadaşlar sonunda. Hoppa. Naş naş. Küçük bir yer vardı. Hah. Burası. Abi sadece kömür çıksa da olur. Bak ben önümü göremiyorum. Kömür yapıyorum arkadaş. Bu ne ya? Koy bir tane. Oha. Bu demir de bulur o zaman değil mi? Kömürler bir dursun abi orada. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ver şunu. Demir zırh yaparsam. Oh. Demir zırh yaparsam arkadaşlar çok iyi olacak zaten. İki tane demir şey gördüm. Tamam başka yok. Koş. Toplayalım şunları. Biri burada, birisi burada. İlk önce bunu gördük. İki tane miydi? Ya abi sıçayım böyle işin içine. Ya bu ne? Abi iz mi bıraktınız? Ne yaptınız siz? Köpekler her yere işer yani, iz bırakır. Bu Dört tane demir götüme mi sokacağım ben? Pantolon bile yapamazsın sen bunu. Demir pantolon bile yapamazsın. Ne yaparım? Üç tane kazmaya gidiyor. Çıkardım sana bir tane. Ne bakacağım? Kürek mi yapacağım? Kürek de bir bokuna yaramıyor. Taş kürek sana yetiyor zaten. Madenci misin? Şurada bir şey var. Yokmuş arkadaşlar, ben yanlış görmüşüm. Şimdi madenden çıkış. Oğlum çıksana ya. Yemin et. Hah, tamam çıktım. Tamam bir yastık alayım. Koca yatakta bir tane yastık yok ya. Bu ne? Şöyle odun kasalım. Bir tane maden buldum. Çökerten onu. Demir buldum. O sıra kuşum göt gibi bağırır. Oo bak buraya iyiymiş, buraya iyiymiş. Altında da var. Bir kere de olsun. Tamam toplam on tane iyi tamam. Güzel. Bu sanki gördüm gibi. Yok tamam devam ki. Ya buralara girmişim ya ben. Şuraya girmemişim ama bak. Buraya girmedim. Niye? Çünkü maden değil. Mağara. Aha bak buraya girmedim arkadaşlar. Burada yemin edebilirim girmedim. Çünkü ben her yere meşale bırakırım. Bak girmedim. Bir dakika bana, bana biraz kömür versin. Sen bana biraz kömür ver. Hadi. Kömürden başka hiçbir şey istemem ben. Hadi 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 hadi. Ya harbi madeni kaybedeceğim hadi. Ver ne kadar varsa ver, on tane. Tamam on üç tane yeter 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 yeter. Çıkar koy şuraya.
Oh. Hele şükür ya. Nerede o? Evet efendim. Şurada mıydı? Evet. Hani bırakmıştık. Bak. Hadi. Bitti. Her şey bitti. Hiçbir şey yok. on tane demirle götümü yırtırım. Akşam oluyor arkadaşlar bu arada. Videoyu durdurmuyor. Aha ev buldum. Ev buldum, ev buldum, ev buldum. Vallahi ev buldum, billahi ev buldum. Ev. Ev arkadaşlar bu. Bakın. Mantar çok güzel lan. Koy şuraya yatağını. Şimdilik. Uyu. Arkadaşlar mantar ağacı, mantar. Mantar ağacından ev yaptım bakın. Şimdi şu an altını şöyle odun kütük koyacağım. Ardından bir tane kapı yapacağım. Al sana ev kanka. Al. Kimse bilemez zaten. Birinden kaçıyorsan ya da ev yapma ya da en hızlı ev yapan kazanır oyunu oynuyorsanız. Ne güzel. Mantar ağacı bulun yap. Hiç odun da. Bak sadece kaç tane? kırk tane odun. kırk tane odun. Gerçekten bak. kırk sekiz tane odun. Bir de kapı yapacaksınız. kırk sekiz tane odun. Ben kaç tane vardı şimdi bende? kırk. Tamam. Şimdi bakacağız kaç tane gitti. Cihaz hafızası dolmuş arkadaşlar. Video hemen bitebilir. Bu ev yapacağız arkadaşlar ve ardından videoyu sonlandırmak zorundayım. Yoksa biter. Ee, crafting table bile yapmamışım ya.
Kapı nerede? Bir tane chest, tamam. Ne oldu lan? Aa! Arkadaşlar beni dünyadan attı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.